Furkan Suresinin otuz yedinci ayet-i kerimesi. Bismillahirrahmanirrahim. Ve kavme nûhın lemma kezzebur rusule agraknâhum ve cealnâhum lin nâsi ayeh, yani ayeten. Ve a'tednâ liz zâlimîne azâben elîmâ. Ve kavme nûhın, ve Nuh kavmi lemma olduğu zaman kezzebu yalanladılar. Er Resule, er Rusule, Resuller. Agraknâhum, onları boğduk. Ve cealnâhum, ve onları kıldık. Ve ennâsi, insanlar için, insanlara ayeten, bir ayet, delil, ibret. Ve a'tednâ, ve hazırladık. Li ezzalimin, zalimlere azaben, azap, elimen, acı. <clears throat> Ve şöyle oluyor mana, ve Nuh Aleyhisselam'ın kavmi Resulleri tekzip ettiği, yalanladığı zaman onları boğduk. Ve onları insanlara ayet, ibret kıldık. <clears throat> Ve zalimler için elim azap hazırladık. Nuh Aleyhisselam'ın kavmi Nuh Aleyhisselam'ı yalanlıyorlar. Ve Allah Teala da Hazreti Nuh ile konuşuyor. Nuh diyor, bunca senedir ben onlara söylerim. Sadece birkaç kişinin hicret etmesi, sana ulaşması mümkün oldu. Onun dışında diğerlerine hiçbir tesirim olmadı diyor. Birkaç kişi sana firar etti diyor sadece. Yani ruhlarını sana ulaştıran sadece birkaç kişi var, az kişi var. Ben bu kavmin cezalandırılmasını istiyorum diyor. Allah Teala da o kavmi suda boğuyor. Hazreti Nuh ve onunla beraber olanları ise bir gemiyle o bütün dünyayı kaplayan suyun ötesine geçiriyor.